Ödül töreninde
Gerginlik. Seren Serengil'in protokolde oturduğunu gören Bircan Bali ve Arto hemen harekete geçti. Dün akşam düzenlenen Altın Palmiye töreninde ödül alanlar arasında yer alan Söylemezsem Olmaz programı sunucuları Bircan Bali, Seren Serengil ve Arto arasında yaşananlar dikkat çekti. Geceyi arka sıralardan izleyen Bali ve Dalga, Serengil'in protokolde oturduğunu görünce görevlilerle konuşarak yerlerini değiştirdi. İkilinin protokole geçtikleri anlar kameralara yansıdı. Altın Palmiye ödüllerinin 9.sü dün akşam görkemli bir törenle gerçekleştirildi.
Ödül alan
Programlar arasında yer alan Söylemezsem Olmaz programının sunucuları arasında yaşananlar dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde canlı yayında kavga eden Bircan Bali ve Seren Serengil ayrı bölümlerde oturdu. Durumdan rahatsız olan Bircan Bali ve Arto'nun yaptıkları dikkat çekti. Bali ve Arto önce arkada oturdu. Seren Serengil, yılın televizyon yıldızı ödülünü almak için geceye geldi. Salona sevgilisi Mustafa Rahman Tohma ile giriş yapan Serengil protokole oturdu. Programın diğer sunucuları Bircan Bali ve Arto, etkinliğin başında arka sıralarda otururken, Serengil'in protokole oturmasının ardından görevlilerle iletişime geçti.
Bali ve
Görevliler arasında yapılan kısa görüşmenin ardından iki isim de protokolde kendisine yer buldu. Ancak yine de Serengil ve Bali'nin birbirlerine uzak oturdukları görüldü.